Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Bahçemdeki çiçekleri suluyorum.
La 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 la. <laughs> Ayşe!
Kızlar, hayırdır burada ne arıyorsunuz?
Ayşe, unuttun mu? Halk bugün oyuncak mağazana bizim bir kardeşimizi getirecek. Evet. <laughs>
Unutur muyum hiç? Hatta bakın getiriyor galiba.
<laughs> Merhaba.
Aa, merhaba, sen miydin? Hoş geldin. Benim. Bana bir araba lazım Ayşe. Tamam. Bir bakalım. Bu mu? Hı, bu tam sana göre. Vay, ne güzel arabaymış. Tam benlik. Teşekkürler Ayşe. Güle güle. <laughs> Amma da ağır. Hulk, teşekkürler. Kızlar, işte arkadaşınız geldi.
Hey, canım arkadaşım. Ayşe, hadi aç onu hemen. <laughs>
Acaba hangi LOL karakteri çıkacak içinden? Ben de çok merak ettim. Hadi hemen açalım. Galiba bu bir şifre. Ben bu şifreden hiçbir şey anlamadım. Hadi açmaya devam edelim. Bunlar stickerlar.
Ay, çok merak ediyorum yeni kardeşimizi. Hadi Ayşe, hadi.
Tamam tamam, açıyorum. İlk paketten başlayalım. Hı? Bu bir kürek. Acaba kürek ne için? Bence bunu açalım. Tahmin ettiğim gibi. Bu bir kinetik kum. Aa, bu da ne? İçinde bir şey var. Bakın, bunlar ayakkabı. Hadi devam edelim. İçecek kutusu. Son iki paket. Bunu açıyorum. Bir taç. İşte son paket. Bakalım kim çıkacak? <laughs> Bu B.B. Pup.
Vaf vaf. Merhaba. Canım kardeşim, hoş geldin. <laughs>
Gel bakalım, ayakkabılarını giyelim. Çok güzel olmadı mı?
Teşekkür ederim. Vaf. Ben biraz susadım.
Al bakalım. Hadi bakalım kızlar. Artık yerinize. Sizin yeriniz burası. <laughs> Geri kalan malzemeleri taşıma çantasına koyalım. Ve sapını takalım. Arkadaşlar, B.B. Pup'ı sevdiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.